Yeni bir iş kuruyorsanız veya mevcut işinizi büyütmek istiyorsanız sosyal medyada bulunmak artık bir gereklilik haline geldi. Bu hangi sosyal medya aracında olduğunuzdan bağımsız olarak hedef kitlenize seslenebileceğiniz, işinizi büyütebileceğiniz, kendinizi anlatabileceğiniz bir mecraya dönüştü sosyal medya. Bu bakımdan yeni bir iş kurarken, mevcut işinizi büyütürken, yeni bir şeyler eklerken sosyal medyanın gücünden faydalanmak gerçekten çok önemli. Üstelik artık çok büyük maliyetlere de ihtiyaç duymadan kendi çabanızla da büyüyebileceğiniz alanlar bu mecralar daha önceki dönemlere kıyaslar isek. Sadece burada şuna dikkat etmek gerekiyor. Denge hayatın her alanında olduğu gibi burada da çok önemli. Sosyal medyada neden olduğunuzu unutmamanız lazım. Belki de zaten burada başlarken hedef kelimesini iyi tanımlamak, hedefinizi iyi tanımlamak, sosyal medyadan ne bekliyorsunuz, sosyal medya hesaplarınız aracılığıyla kimlere sesleneceksiniz ve siz o mecrada neler yapmayı istiyorsunuz, bunu en baştan yola çıkmadan tanımlamak hem bu dengenin kurulması için hem de hesabınızın gerçek insanlara, istediğiniz insanlara ulaşması için anahtar konulardan bir tanesi. Yani daha hesabı açmaya başlamadan, hesaplarınızı açmaya başlamadan önce düşünmeniz gereken en önemli şey bir, ben burada ne hedefliyorum? Sosyal medya aracılığıyla neler yapacağım? Buradan ne kazanmayı bekliyorum? İkincisi, ben kime sesleniyorum? Ne tanıtıyorum? Ne yapacağım? Bu soruların cevaplarını vermeniz hem içerik oluşturmanızla hem çok sık karşılaşıyoruz, ne kadar çok post paylaşmak gerekir, ne yapmak gerekir sorularının da hepsinin yanıtı olacak. Bu yüzden ilk etapta hesaplarınızı açmadan önce de çok iyi bir çalışma yürütmeniz gerektiğini söylemem gerekir. Zaten aslında bu çalışmaları yapıyorsunuz. Bir işe başlamadan önce zaten bir hedef kitle belirlemiş olmanız gerekiyor. Zaten bu hedef kitleye nasıl sesleneceğiniz, ses tonunuzu belirlemiş olmanız gerekiyor. Biraz şunu söylemek gerekir belki de, belirlenmiş bir marka üzerine aslında sosyal medya hesaplarınızı da inşa edebilirsiniz. Bu markanızı belirlerken de vereceğiniz yanıtlar daha sonraki sosyal medya akışınız için de size yol gösterici olacak. Hedef kitle tanımanız aynı zamanda şunun için de çok önemli. Daha sonrasında kullanacağınız bazı sosyal medya araçları olacak. İşte biliyorsunuz sosyal medya artık çok çeşitli, eskisi gibi değil. Twitter, Instagram, TikTok, YouTube, Hatta artık YouTube'da da kısa videolar, Instagram, Facebook, her gün yeni bir mecra katılıyor aslına bakarsanız. Bütün bunların hem sundukları hem de hitap ettikleri hedef kitleler birbirinden farklı. Bu bakımdan daha hesaplarınızı açmadan önce hangi sosyal medya platformunda neden var olacağınızı belirlemeniz için de bu amaçlar önemli sizler için. Bu bakımdan da bu sorulara net yanıt vermek, yani hedef kitleniz ne, kime seslenmek istiyorsunuz, bu sorulara net yanıt vermeniz de çok ama çok önemli. Sosyal medya mecraları birbirinden farklı dediğim gibi, YouTube bir kanal, eğer bir şeyleri anlatmak istiyorsanız, bir şeyleri tanıtıyorsanız, ne bileyim yemek tarifleri veriyorsanız, yemek sunuyorsanız insanlara, yemek videoları çekebileceğiniz ve yayınlayabileceğiniz bir alan. Pinterest özellikle web blog işleri yapanlar için trafik çekebileceğiniz bir alan. Yine tasarım, el işleri yapanlar için kendini gösterebileceğiniz bir alan. Twitter anlık haber akışlarının çok yoğun olduğu bir alan. Eğer bu tarz bir iş yapıyorsanız, Instagram görselliğin öne çıktığı, Facebook topluluğun öne çıktığı bir platform. Bu bakımdan tabii ki birden fazla yerde olun. Asla tek bir sosyal medya platformuna hapsetmeyin kendinizi. Sadece şunu bilin, her platformun biraz doğası farklı, her platformun size sunacakları farklı, her platformun hedef kitlesi biraz biraz farklı. Hatta yaş aralığı bakımından bile farklı hedef kitlelerden bahsetmek mümkün. Sosyal medyada hangi sosyal medya kanallarında yer aldığınızı belirledikten sonra başta da söylediğim gibi marka değerleriniz üzerinden bütün akışınızı şekillendirmenizde fayda var. Marka değerlerinizden kastım renginiz, logonuz varsa logonuz, diliniz, samimi bir ton seçebilirsiniz veya daha uzak bir ton seçebilirsiniz. Bu hangi ürünü sattığınıza ve nasıl seslendiğinize bağlı olarak değişecek şeylerden bir tanesi. Hangi sosyal medya platformunda olursanız olun bir vitrininiz var. Bu bakımdan da biyo-optimizasyonu dediğimiz şey gerçekten çok önemli. Bütün sosyal medya kanalları size birer profil sunuyor ve bu profillerde kendinizden kısaca bahsetmenizi istiyor. Eğer bir markanın sosyal medyasını açtıysanız buralarda logonuzun olması, eğer kişisel danışmanlık ve benzeri bir iş yapıyorsanız kendi yüzünüzün düzgün, açık, filtresiz bir fotoğrafınızın, filtreden kastım çok aşırı yapılmış filtrelerden veya çeşitli logoların yerleştirildiği filtrelerden bahsediyorum. Bunların yer alması, marka adınızın neyi hedeflediğinizin, ne hizmet verdiğinizin veya ne sattığınızın Artık hepimizin bildiği bir terim, SEO'ya uygun bir şekilde, yani arama motorlarına uygun bir şekilde insanların aramalarda ilk yapacağı anahtar kelimelerle kendinizi kısaca anlattığınız ve mutlaka bir aksiyona geçmesini isteyeceğiniz call to action dediğimiz seslenmeleri de kullanmanızı öneriyoruz. Burada insanların sizi aramasını istiyorsanız telefon numaranızı veya internet sitenize gitmesini istiyorsanız internet sitenizin linkini koymayı da unutmayın. Biraz şunu söylemekte fayda var. İnsanların karşısına bu vitrinle çıkıyorsunuz ve bu vitrin bir dükkan vitrini gibi düşünün. İnsanların ilk bakışta sizi seçip seçmemeye karar vereceği yer. Bu bakımdan çok önemli bir alan, mümkün olduğunca üzerinde yine çalışmanız gereken alanlardan bir tanesi. Üstelik neredeyse sabit, genel olarak sabit kalacak bir alandan bahsediyoruz. Bu yüzden belki de en fazla vakit ayırmanız gereken yerlerden bir tanesi olduğunu söylemek mümkün. Buna ek olarak artık birçok platformda öne çıkanlar dediğimiz bölümler var. Instagram'da çok fazla kullanmaya alışık olduğumuz bölümler. Buralarda da yine markanızı veya hizmetinizi öne çıkartacağınız başlıklar üzerinden mümkünse düzgün hazırlanmış kapaklarla, çünkü bu da vitrinin bir başka parçası, vitrini tamamlayan bir öğe. Bu bakımdan da bu öne çıkanları seçerken de mümkün olduğunca hedefli, bazen şunlarla karşılaşıyoruz. Şimdi platform size bir sınır koymuyor. 30'a kadar giden öne çıkanlar oluyor. Kimse 30'a kadar gitmeyecek. Sizin için en önemli neyse öne çıkarmak istediğiniz şeyler, buralardan bir seçki yaparak ilerlemenizde fayda var. Bu vitrinde kuracağınız şey ilk etkiyi sağlamak. Bir diğer en önemli şey belki de güven sağlamak. Eğer hizmet sunuyorsanız işte ya da e-ticaret yapıyorsanız insanların size güvenmesini sağlamanız gerek. Peki bunu nasıl yapacaksınız? Belki bunların üzerinden kısaca geçmek gerekir. Öncelikle paylaşımlarınızla yapacaksınız bunu. Mümkün olduğunca kendinizi gösterin. Artık insan görmek istiyoruz. Sıkıldık logolardan, fotoğraflardan ve bütün ürünler neredeyse artık birbirinin aynısı. Bu bakımdan hem güven artırmak bakımından hem fark yaratmak bakımından kendinizi göstermenizi öneriyoruz. Dediğim gibi güven yaratmanın önemli kaynaklarından bir tanesi. Bu kamera arkasındaki kim, bu platformun arkasındaki kim, hepimiz görmek istiyoruz. Bir ikincisi, insanlara fayda sağlamaya çalışın. Bu hem postlarınızda hem hikayeleriniz için geçerli. Alanınızla ilgili bazı ipuçlarını paylaşmak, takipçilerinizi gününe güzel gelecek, güldürecek şeyler paylaşmak. Tabii bunların hepsini şu başlık altında söylüyorum. Marka değerlerinize uyumlu, marka kimliğinize uyumlu içeriklerden bahsediyor olacağım bu başlık altında. Bütün bunları yaparken yanı sıra ürün eğer üretiyorsanız, kamera arkası nasıl ürettiğiniz, paket videolarınız her neyse, yani az buçuk siz de biliyorsunuz artık bu içerik türlerini. Bunları paylaşabilirsiniz. Kısacası şu aslında, değer katıp insanlarla etkileşimde kalıp güven yaratmanız mümkün. Etkileşim belki de en önemli unsurların ikincisi, hatta bazen birincisi haline gelebiliyor. Artık sosyal medyada tek başına konuşan insanları istemiyoruz. Biz kimse istemiyor. O gazetelerin okunduğu dönem çoktan geride kaldı. Artık hepimiz iletişim halinde olmak istiyoruz ve sosyal medya bir şekilde hepimizi tırnak içerisinde de olsa eşitledi. Bu bakımdan etkileşim de çok önemli. Takip ettiğiniz hedef kitle, takip ettiğiniz insanlar, bütün bunlar sizin etkileşimde kalmanız gereken, sizi takip eden insanlar, bir topluluk oluşturabileceğiniz hedef kitleden bahsediyorum aslına bakarsanız. Bu toplulukta hem değer katmak bu topluluğa, hem takipçilerimiz hem takip ettiklerimiz hem bir genel olarak sosyal medya ortamında bahsediyorum. Hem değer katmanız hem de yanı sıra etkileşimde kalmanız çok önemli. Bu sadece güven yaratmak bakımından değil, artık hepimizin bildiği üzere bu platformların arkasında koca koca algoritmalar çalışıyor ve algoritmalar şunu seviyor. Etkileşimde olan, o platformun içerisinde verimli zaman harcayan, yorum yazan, yorumları beğenen, yorumlara yanıt veren insanları seviyor. Bu bakımdan genel olarak etkileşim sizin organik olarak da büyümenize fayda sağlayacaktır. Tabii ki burada da yine dikkat etmeniz gereken şey marka değerlerine uyumluluk. Çoğunlukla şunu görüyoruz, bazen gelen mesajlara 3 gün, 4 gün yanıt verilmeyebiliyor. Artık insanların o kadar sabrı yok. Başta da söyledim, sosyal medyadan beklentilerinizi iyi ayarlamış olmanız gerek. Eğer sosyal medyayı satış yapacağınız kanallardan biri olarak belirlediyseniz buraya da mesai harcamanız gerekiyor. O yüzden günün belli saatlerinde mi yanıt verirsiniz, gelir gelmez mi yanıt verirsiniz? Bu sizin belirleyeceğiniz bir iş, bir yanıt. Çünkü zamanınızı siz yönetiyorsunuz. Gelen mesajlara vereceğiniz yanıtlar çok fazla gecikmemeli. Çünkü insanlar gider. Her ne soruyor olursanız olun, ne sunuyor olursanız olun, kimsenin artık 3 gün 4 gün bekleme gibi bir şansı yok. Ben kendi adıma otomatik yanıtları çok tavsiye etmiyorum. Evet, insanları yanıtsız bırakmamış oluyorsunuz. Fakat bu otomatik yanıtlar aynı zamanda herkesin anladığı yanıtlar oluyor. Size karşıdan otomatik bir yanıt verildiğinde anlıyorsunuz. Fakat insanlarla insanlar iletişime geçmek istiyor. O yüzden çok kullanmanızı önermem. Kuracağınız dil burada da çok önemli. Mutlaka saygı sınırlarının dışına çıkmadan, mutlaka kendi markanızın kıymetini bilerek buralarda yanıt vermeye çalışın. Yorumlarda da keza aynı şeyi söylememiz gerekiyor. Bazen sosyal medya ortamı aynı zamanda troll olarak adlandırdığımız insanların da toplamından oluşuyor. Bazen bu tarz saldırılara maruz kalabilirsiniz. Veya gerçek insanların gerçek eleştirileriyle de karşı karşıya kalabilirsiniz. Burada soğukkanlılığı korumak, yine güven inşa etmenin bir unsuru olarak bunu belki söylemek mümkün. Ve yerinde yanıtlar vermek çok önemli. Unutmayın, orası tırnak içerisinde söyleyeceğim bunu ama ağız dalaşı yapıp kazanabileceğiniz bir alan değil. Aksine ağız dalaşı dediğimiz tür ile ne yazık ki kaybedeceğiniz bir alan. Özellikle bazı dönemlerde yapacağınız paylaşımlar sizi bu tarz tartışmaların kucağına itebilir. Buralarda soğukkanlı olmak, eleştiri doğruysa eleştiriyi kabul etmek, eleştiri üzerine düşünüp buna yanıt vermek, siz bir hata yapmış dahi olsanız bu hatanın üzerinden aslında dezavantajı avantaja çevirerek geçmenizi sağlayabilir. Kısaca belki şunu söylemek mümkün. Eleştirel mesajlarda bir derin nefes alın, bütün objektifliğinizle okuyun ve yanıt yetiştirmek için değil, karşı tarafı anladığınızı, eleştirileri haklıysa haklılığını da vererek karşı tarafa hissettirmeniz, hem güveni inşa etmeniz hem etkileşimlerinizi arttırmanız bakımından çok ama çok önemli.